Malzememiz sevgili izleyicilerimiz, bir litre kadar sütümüz, elli gram kadar pirinç unumuz, ondan sonra beş yemek kaşığı kadar nişastamız, bir buçuk su bardağı kadar toz şekerimiz, ondan sonra bir tatlı kaşığı kadar vanilyamız ve tarçınımız, iki yüz gram kadar tavuk göğsümüzü kullandık. bir litre kadar sütümüz, elli gram kadar pirinç unumuz, beş yemek kaşığı kadar nişastamız, bir buçuk su bardağı kadar toz şekerimiz, bir tatlı kaşığı kadar vanilyamız, tarçınımız, iki yüz gram kadar tavuk göğsümüzü kullandık. Öncelikle güzelce bir şekilde bir tenceremizin içine sütümüzü dökelim. Ondan sonra sütümüzü döktükten sonra tekrardan hemen içine nişastamızı, ondan sonra pirinç unumuzu, şekerimizi, vanilyamızı ilave ediyoruz. Onları güzelce bir karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra ocağın üzerine alıyoruz. Tavuğumuzu önceden hemen dört beş suyla iyice bir haşlayacağız. Haşladıktan sonra sularımızı dökeceğiz. Ondan sonra tavuğumuzu tel tel birbirine ayıracağız. Tavuğumuzu da içine ilave edeceğiz. Ondan sonra koyulaşana kadar karıştıracağız. İyice bir koyulaştıktan sonra sunum yapacağız. Tabaklarımıza koyuyoruz ve üzerini tarçınla beraber süsledikten sonra afiyet yiyeceğiniz çok lezzetli ve güzel bir sunum olmuş olacak. Şimdi de sizlere afiyet olsun diyelim. Evet, ay çöreğimiz için sevgili dört farklı sunumla hazırladık.